Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tavuklarımızı dışarı çıkaracağız, gurk tavuklarımızı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Tavuğumuz orada. Onu dışarı çıkaracağız. Eşelensin, bir on beş yirmi dakika falan dışarıda kalsın. Yemini suyunu yesin, ihtiyaçlarını görsün. Tekrar getireceğim arkadaşlar. Şimdi çıkaralım. Tavuğumuz burada, şimdi dışarı çıkaralım. Eşelensin falan. Tavuk elimde. Gördüğünüz gibi tavuk elinde. Şimdi kumlu bir yere götüreceğim bunu. Şu ara bırakacağım, burada eşelensin arkadaşlar. Evet. Burada eşelensin kendi arkadaşlar. Kumu biraz önüne alsan zaten eşelenir. Ama kaçtı. Ben de buraya getirdim. Burada eşelensin kendine. Görüyorsunuz eşeleniyor. Biraz daha yem, yem vereceğim buna. Biraz izleyin isterseniz. Yemini suyunu önüne bırakıyoruz. Böyle. Ve eşelenmesin. Bir on beş yirmi dakika falan böyle kalacak arkadaşlar. Yemini suyunu içecek. Ondan sonra içeri alacağım. Şimdi diğer tavuğumuza geçelim. Diğer tavuk da burada. Bunu yakalayacağım şimdi. Yakaladım arkadaşlar. Şimdi buraya bırakacağız arkadaşlar. Ondan sonra kapısını kap Horozdan uzak tutmak için kapısını kapattım. Şimdi bu delikten bakalım arkadaşlar.
Şimdi güzel. <laughs> Horoz da oradan bağırıyor. Görüyorsunuz burada bu delikten atlamaya çalışacak ama bırakmayacağız. İşte arkadaşlar burada. Buraya kadar gelmiş. Yumurtalarını bunların altında aldım arkadaşlar. Bunun altında yumurtalarını aldım, diğerine verdim. Çünkü buna yetmiyordu. Küçük olduğu için. Bazıları alttan kaçıyordu. Hepsini diğer tavuğun altına koydum. Bunun da yumurtaları gelir. İnşallah gelecek arkadaşlar yumurtaları. Kapısını açalım bakın ne yapacak arkadaşlar. Ya da indirelim. Horozun yanında uzak tutmam gerekiyor. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Oraya koyuyorum, pencere çıkıyor. Yumurtaları altında aldım diye herhalde böyle yaptı. Diğer tavuğumuzun yanına gidelim. on beş yirmi dakika böyle kalacak. beş dakika geçmiş. Şimdi kavga etmeye gitti, gördünüz arkadaşlar. Horozdan uzak tutmalıyız. Gelsin bakalım ne yapacak. Geziyor kendine. Bu arada tavuğumuz Ataks. Gurk olmuş. Kendini temizliyor. Evet arkadaşlar, pisledi. Gördüğünüz gibi her tarafa. Diğer tavuğumuz da burada eşeleniyor. Gördüğünüz gibi. Kızıyor yanına gidince. Şu anlık böyle. Arkadaşlar tavuğunuzu çıkarttığınızda, yani on beş yirmi dakika dışarıda durdu, durdurduğunuzda yumurtaların üstüne böyle atın arkadaşlar. Böylelikle so soğumazlar.
Bir beş dakika daha da dursun, sonra götüreceğim. Diğerleri de orada. Çok az zamanı kaldı. Şimdi götüreceğim yuvasına. Yavaş yavaş gidiyor. <laughs> Uzaklaşıyor benden. Gurk tavuğa işte böyle bakılır arkadaşlar. on beş yirmi dakika dışarıda tutun arkadaşlar. Yemini, suyunu, ihtiyaçlarını giderdikten sonra yumurtalar soğumasın diye üstüne bir şey atın. Ve on beş yirmi dakika sonra götürün yuvasına arkadaşlar. Gurk tavukları böyle bakıyor. Hani kumlu yerlere götürün, topraklı yerlere, eşelenmeleri için. Böyle arkadaşlar, gurk tavuğa böyle bakılır. Biraz daha da dursun, götüreceğim. Gerçekten oturdu yani, sanmıyordum oturacağını ama oturdu arkadaşlar taksini. Yani şans arkadaşlar. Oturdu. Daha fazla yumurtaları soğumadan içeri götürelim. Yemini suyunu da dolduralım arkadaşlar. İçeri götürelim şimdi. Şimdi getirdim arkadaşlar. Zaten yuvasını biliyor. Muhtemelen kendisi gidecek. Kendisi şişiriyor, bana vuruyor neredeyse arkadaşlar. Şimdi yumurtalarını görmediği için üstünü kaplamıştım arkadaşlar. Ondan görmüyor. Şimdi üstünü açalım. Şimdi oturacak. Bir tane yumurta dışarıda kaldı. İçeri itelim. Yardımcı olun tavuğa.
Şimdi yemliğini dolduracağım. Yemliğini doldurdum arkadaşlar. Böyle yan yumurta dışarıda kalmasın, iteleyin içeri. Yardım edin tavuğunuza. Yani bunu şu aradan içeri koyabilirsiniz, boşluk var. Böyle içeri koyduğunuza göre tamam arkadaşlar. Şimdi yani horozu görmesin diye yani kapıyı açık bıraktığım için bir tane karton alın arkadaşlar. Ben kartonu şu şekilde böyle sabitleyin. Şu şekilde sadece o taraf gözüksün. Böyle bakılır arkadaşlar. Şimdilik tavuğumuzu rahat bırakalım arkadaşlar. Rahat bırakalım tavuğumuzu. Yani şey yapsın kendine, biraz rahat kalsın. Tek başına kalsın. Şimdi diğer tavuklarımızı gösterelim. Yani bunu da burası boş gördüğünüz gibi. Yumurtalarını aldığım için boş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi forlukları boş. Şey yapacağım ben buraya. Yumurta getireceğim ve forluğu değiştireceğim. Yani iki gün oturdu hemen kalktı. Bilmiyorum niye kalktı hemen arkadaşlar. Yani yumurtalarına iyi bakmıyor bu. Şu ataks olduğu sürece bakıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yumurtalarda herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar kapıyı biraz kapatacağım çünkü horoz çok yakında. Kapıyı kapalı tutacağım. Şöyle aralarında biraz boşluk bırakarak şöyle yapabilirsiniz. Bu tavuğumuza yumurta getireceğim arkadaşlar, otursun üstüne. Sularını da gölgeliğe çekelim. Gölgelikte olsun suları. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Yani gurk tavuğa nasıl bakılacağını söyledim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.